Yahudinin telaşı. Mekke'de yıllardır yıldızlar gözetleyen bir Yahudi bilgini vardı. Bu Yahudi, Peygamberimizin doğduğu gece o güne kadar görmediği bir yıldız gördü. Heyecanla, bu gece beklenen peygamber Ahmet'in yıldızı doğdu diye bağırarak dışarı fırladı. Sokaklarda, bu gece bu ümmetin peygamberi doğdu. Hem de bu şehirde doğmuş olmalı. Bütün mukaddesatım üzerine yemin ederim ki o Allah'ın en son peygamberidir. Artık İsrailoğullarından peygamberlik gitti. Ellerinden kitap da gitti, Yahudi alimlerinin kıymet ve itibarları kalmadı artık. Bu onların öldürülecekleri hakkında verilmiş bir hükümdür. Araplar peygamberlikle kurtuluşa ereceklerdir. Ey Kureyşliler, artık huzura kavuşun, vallahi size dünyanın her tarafına ulaşacak bir şeref verilecektir diye haykırdı. Bu sözleri bütün Kureyş duydu. Gerçekten de Yahudiler bir peygamber bekliyorlardı. Fakat onlar gelecek peygamberin kendi içlerinden olduğunu ve onunla Araplara üstün geleceklerini sanıyorlardı. Dede Abdülmuttalip'in sevinci. O sırada Kabe'yi tavaf etmekte olan Dede Abdülmuttalip'e haber gönderildi. Vefat eden oğlu Abdullah'ın bir erkek çocuğu olmuştu. Yaşlı adamı aynı anda iki duygu birden sardı. Bebeğin doğumundan duyduğu sevinç ve yavrusunu göremeden dünyadan ayrılan oğlu Abdullah için duyduğu acı. Peygamberimiz yetim olarak dünyaya geldi. Abdülmuttalip torununun doğumuna çok sevindi. Genç yaşta ölen ciğerparesi Abdullah'ın bir emaneti olarak onu bağrına basacağı günleri iple çekmişti. Hemen gelininin yanına giderek onu kutladı, halini sordu ve "Bana torunumu gösterin" dedi. Kadınlar Abdülmuttalip'in kucağına bir kundak verdiler. Bebeğin yüzünü açtıklarında inanılmayacak derecede güzel bir yavruyla karşılaştı. Onu bağrına basıp yanaklarını koklarken cennetten gelen bir kokuyu kokladığına yemin edebilirdi. Gözlerinden süzülen yaşlar sevincinin derecesini anlatıyordu. Hiçbir göz bundan daha güzeline bakmamıştır. Hiçbir ana bundan daha güzelini doğurmamıştır. Yemin ederim ki hiçbir kimsenin torunu benim torunumdan daha güzel olmayacaktır dedi. Bir müddet baktı. Baktıkça gönlü sevgiyle, merhamet ve şefkatle doluyordu. Bir anda oğlu Abdullah geldi gözlerinin önüne. Ama bu bebek binlerce Abdullah'a bedel gibi geldi. Bir zamanlar kendi alnında parlayan, sonra Abdullah'ına, daha sonra Amine'ye geçen nurun artık asıl sahibine ulaştığını gözleriyle görüyordu. Torununu bağrına bastı. Torunu kucağında olduğu halde Kabe'ye girdi, dua etti, sonra tekrar gelininin yanına eve döndü. Hala kucağında tuttuğu yavrusunu seyre daldı. Kadınlar sessizce Abdülmuttalip'i seyrediyorlar, daha doğrusu onu torununun gül yüzüne bakarken duyacağı saadet duygusuyla baş başa bırakmak için ses çıkarmıyorlardı.
Saatlerce baksa doyamayacağı torununu bir daha kokladıktan sonra kızı Safiye'ye uzattı. "Ver oğlumu annesinin koynuna," dedi Amine'ye. "Kızım, bu şanı büyük çocuktan dolayı seni kutluyorum. Babasının ölümü hepimizi üzdü. Fakat Yüce Allah bize nur gibi bir oğul verdi. Nasıl da babasına benziyor," dedi. Abdülmuttalip gelininin evinden sevinç içinde çıktı. Doğru Kabe'ye vardı. Şükür borcunu eda için tavaf etmeye başladı. Çocuğa koyacağı adı düşünüyordu. Güzelliğine, şanına layık bir ad olmalıydı. Muhammed, birden yerleşiverdi zihnine bu isim. Tam isabetle hedefine ulaşan bir ok yahut karanlıklar içinde çakan bir şimşek gibi. Atalarından hiçbirinin adı değildi bu. Tanınmış bir isim de değildi. Hazreti İbrahim'den beri devam eden ve bilinen atalarının isimlerini birer birer zihninden geçirdi. Hiçbiri bunun kadar çekici gelmiyordu. Peygamberimizin ismi. Amine, yavrusunu tekrar dedesinin kucağına verirken merakını gidermek için sordu. "Babacığım, torununa hangi ismi münasip görüyorsun?" Abdülmuttalip kucağındaki melek yüzlü yavruya bir daha baktı. "Onun adını Muhammed koyacağım." Amine'nin gözleri gülümsedi. Yüzünden memnunluk izleri belirdi. Sanki çoktandır arzu ettiği bir isteği yerine gelmiş gibiydi. Abdülmuttalip verdiği karara gelininin de sevinmesine ayrıca memnun olmuştu. "Biliyor musun kızım," diye devam etti. "Sanki bu adı koymaya mecbur edildim ben. İçimden hep bu ismi tekrar eder oldum. Ne zaman bir başka isim düşünsem önüme geçildi. Ne dersin, Muhammed güzel isim değil mi?" Amine gülümseyerek cevap verdi. "Ben de yavruma Muhammed isminin verilmesini arzu ediyorum. Bana da rüyamda ona Muhammed ismini koymam emredildi. Ben yavrumun çok büyük bir insan olacağını ümit ediyorum." Abdülmuttalip gelinini tasdik etti. "Evet, benim yavrum insanların en büyüğü olacak." Daha sonra Mekke reisi Abdülmuttalip gelinin de uygun görmesiyle kucağındaki yavruya insanlık tarihinin tanıdığı en büyük ve en mübarek ismi verdi. "Senin ismin Muhammed olsun yavrum," dedi. Torununun doğumundan yedi gün sonra Abdülmuttalip kurbanlar kestirdi. Kureyş'in ileri gelenlerine yemek verdi. Bu davet erkeği, kadını ve çocuğuyla bütün Mekkelilere ve her ne maksatla olursa olsun dışarıdan gelip de Mekke'de bulunan herkese açıktı. Davetliler arasında dilencilikten başka hiçbir şey yapamayan ve kötürüm, sürünür halde yaşayan Üneys de vardı. Gelenler babasız doğan bu yetim çocuğa ne isim koyacaklarını sordular. Abdülmuttalip, "Muhammed ismini koydum," dedi. Kureyşliler şaşırdılar. Çünkü hiç böyle bir isim duymamışlardı. "Neden bu ismi verdin? Atalarının arasında bu ismi taşıyan yoktur." "Muhammed koydum. Çünkü onun gökte, melekler yerde insanlar tarafından övülen biri olacağını umuyorum," dedi. Çocuğu görenler Abdülmuttalip'i kutladılar.
Böyle güzel, böyle tatlı bir torunun olduğu için gerçekten övünebilirsin ey Abdülmuttalip dediler. Yemeğe gelenler dua ederek ayrıldılar. Hiçbiri şefkatle okşadıkları o küçük bebeğin insanları karanlıktan aydınlığa çıkaracak olan peygamber olacağını düşünememişti. Hazreti İbrahim'in duası gerçekleşti. Allah'ın emriyle Kabe'yi yaparken Hazreti İbrahim'in ettiği dua kabul olmuştu. O, ey Rabbim, bu insanlara kendi içlerinden bir peygamber gönder. O, insanlara senin ayetlerini okusun, onlara kitabı ve bilgiyi öğretsin, onları günahtan arındırsın. Muhakkak sen yüce ve hakimsin, demişti. Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'den asırlar sonra Mekke'de peygamber olacak çocuk nihayet temiz nesillerden geçe geçe dünyaya geldi. Abdullah'ın alnındaki nur evlendikten sonra Hazreti Amine'ye geçmişti. Şimdi o nur Muhammed'deydi. Sütanne aranıyor. Üzüntülerle geçen hamileliği yüzünden Hazreti Amine'nin sütü kesilmişti. Amine ve Abdülmuttalip yeni doğan bebekleri emzirmek için çölden Mekke'ye gelen sütanneleri bekliyorlardı. Doğumdan bir hafta on gün sonra bebeğin bir sütanneye verilerek çöle gönderilmesi Mekke'nin yaygın geleneklerinden biriydi. Böylelikle çölün temiz havasında sağlıklı büyür, Arap dilini güzelce öğrenirdi. Sütanneler çocukların terbiyesiyle de yakından ilgilenirlerdi. Bu hizmetlerine karşılık süt çocuğunun yakınlarından çeşitli hediyeler alırlardı. Sütanne Halime, Sa'd oğulları kabilesi Mekke civarında şerefli ve cömert oluşuyla tanınmıştı. İnsanları iyi, havası ve suyu güzel, dilleri bozulmamış Arapçaydı. Bu sebeple Mekke'nin seçkin aileleri yeni doğan çocuklarını Sa'd oğulları kabilesine gönderirlerdi. Kabile kadınları senede iki defa Mekke'ye gelir, soylu ailelerde doğan çocukları alarak kabilelerine dönerler, onları emzirme karşılığında aldıkları ücret ve hediyelerle aile geçimine yardımcı olurlardı. Fil hadisesinden üç ay kadar sonra kabile kadınları sabahın erken saatlerinde yola çıkmak üzere sözleştiler. Emzirme müddeti tamamlanan çocukları ailelerine teslim edecekler, yeni yavrular alarak döneceklerdi. Gün doğmadan birer ikişer gelenler yol başında toplandı. Kadınlı erkekli kalabalık bir grup teşkil ediyorlardı. Güneşin doğmasına pek az bir zaman kalmıştı. "Yürüyün ey Beni Sa'd halkı, yoksa geç kalacaksınız" diye bir ses duyuldu. Kafile toz kaldırarak ilerledi. Oldukça zayıf bir eşeğin ağır aksak yürüyüşüne ayak uydurmaya mecbur olan bir aile gidenleri en arkadan takip ediyordu. Dakikalar ilerledikçe aradaki mesafe uzuyordu. Bir komşu, "Halime yürüt şu eşeği biraz" diye seslendi. Halime zayıf ve yaşlı hayvana hafif yollu bir iki sopa indirdi. Fakat bu sopalar ona ancak birkaç adımı hızlı attırabildi. Hayvan yine bildiği gibi yürümeye başladı. Halime'nin arkadaşlarından geri kalmaya niyeti yoktu. Çünkü erken varanlar istedikleri ailenin çocuklarını alır, yüksek bir ücret elde ederlerdi. Gecikenin çocuk bulamadan dönmesi ihtimali de vardı.
Halime'nin kocası Haris, "Bugün bizim eşekte bir hal var Halime. Onun her günkü hali bu değil mi? Artık iyice yaşlandı." Bu arada Haris ailesinin gerilerde kaldığını görenlerden durup bekleyenler oldu. "Bugün pek arkada kaldınız Haris. Eşeği yürütemiyoruz. Böyle giderseniz çok geç varacaksınız. Öyle görünüyor." Daha sonra Haris elindeki sopayı eşeğin sırtına indirdi. Halime, "İstersen öldür, keyfini hiç bozacağa benzemiyor" dedi. Eşeğin yükünü hafifletmek lazımdı. Halime, ailesine verecekleri küçük çocuğu kucağına aldı. Haris de diğer yükleri yüklendi. Yükün hafifletilmiş olması onda bir değişiklik yapmadı.
Ee,
Halime, "Bu eşek bizim başımıza bela olacak. Diğerlerine yetişemeyeceğiz. Herkes önden gidip istediği çocuğu alacak. Öyle görünüyor. Çok gerilerde kaldık. Komşuların da yapabileceği bir şey yok. Bizim eşeği sırtlayıp götüremezler ya. Doğru söylüyorsun. Bir de çocuk bulamadan geri dönersek kötü olacak." Halime eliyle göğsünü yokladı. Zaten bulsak da emzirecek süt yok diyecekti. Vazgeçti. Alacakları çocuğa daha şimdiden acımaya başlamıştı. Mevsim oldukça kurak geçmiş, haftalar boyu yağmur yağmamıştı. Oldukça kıt olan yiyecekle Halime kendi karnını zor doyuruyordu. Yeterince sütü yoktu. Bu sütün kendi çocuğuna yetmediği belliydi. Bir de emzirmek üzere alacağı çocuk olunca iş daha da fena olacaktı. Ama geçimlerini devam ettirebilmek için alınacak ücrete de şiddetle muhtaçtılar. Bir develeri vardı. Sabah evden aç gidiyor, eve aç dönüyordu. Akşam olunca uğraşa, didine bu deveden alınabilecek sütü bir çocuk içince ancak doyardı. Kupkuru memeler sağılırken lastik gibi uzuyor fakat alınan süt kabın dibini ancak dolanıyordu. Mekke'ye girdikleri zaman gelen arkadaşlarının çoğu işini bitirmişti. Her biri soylu ailelerden çocuklar bulmuşlardı. Üstelik havaların kurak gitmesi sebebiyle ücretler biraz yüksek bile tutulmuştu. Artık sıra alışverişe gelmişti. Geç kaldın Halime. Öyle oldu. Halime'nin canı sıkkındı. Kocası Haris'e, emzirecek bir çocuk bulmadan dönmek istemiyorum dedi. Derhal yola çıktı. Mahalleleri dolaşacak, emzirilecek çocuk arayacaktı. Oğlu Abdullah, Haris ile beraber kalmıştı. Kabe'ye yöneldi. Rastladığına, buralarda emzirilecek çocuğu olan aile var mı diye sora sora ilerliyordu. Kabe'nin gölgesinde oturan bir ihtiyarı gösterdiler. İşte Abdülmuttalip torununa süt anne arıyor dediler. Halime Abdülmuttalip'e yaklaştı. Çocuk arıyorum, süt vermek için dedi. Sen kimsin? Sa'd oğulları kabilesinden bir kadınım. Adın nedir? Halime. Abdülmuttalip gülümsedi. Sa'd, mutluluk ve hilm, yumuşak huyluluk. İki güzel huydur. Ey Halime, benim yetim bir torunum var. Diğer kadınlar, yetimdir, ondan bize fayda gelmez diyerek almadılar. Gel, onu sen emzir, onun yüzünden hayır ve bereket elde edeceğinizi umuyorum dedi. Halime, beni biraz bekle, kocama sorup geleyim diyerek kocasının yanına gitti.
Güneş sararmış, akşam vakti yaklaşmıştı. Haris bıraktığı yerde onu bekliyordu. Ne oldu? Bir yetimden başka çocuk yok. Olanları arkadaşlarım alıp gitmiş. Desene bu yıl nasibimiz kıt. Öyle görünüyor. Fakirlerin ücret verecek hali yok. Zenginlerde çocuk kalmadı. Kalanlar da bana vermek istemediler. Artık ya altı ay sonrasını bekleyeceğiz yahut o yetimi alacağız. Kocası elbette o yetim çocuğu alabilirsin. Yetimin sahibi Allah'tır. Ondan bereket görürüz dedi. Halime bu sözlerden memnun oldu. Karı koca her ikisi de çok merhametliydi. Abdülmuttalip gelen kadınların torununu emzirmeye razı olmamasına üzülmüştü. Her gelen onun yetim olduğunu öğrenince ayrılmış, ücret olarak ne verileceğini bile sorma ihtiyacını duymamıştı. Belki bunda hayır vardır diyerek kendini teselli ediyordu. Ücret meselesi Abdülmuttalip için önemli değildi. O, torunu için her şeyi yapardı. Babası yoksa bile Abdülmuttalip gibi cömert bir dedesi vardı. Her tarafta ovada insanları, dağ başlarında hayvanları doyurur diye şöhret bulmuş, sofrasından misafir eksik olmamış olan Abdülmuttalip, Muhammed'in süt anne ücretini fazlasıyla verirdi. Halime, Abdülmuttalip'in yanına gelerek sordu. Çocuk nerede? Abdülmuttalip, Muhammed'e bir süt anne bulduğuna sevindi. Benimle gel dedi. Onu Amine'nin evine götürdü. Amine, Halime'yi sevinçle karşıladı. Onu Muhammed'in yattığı odaya götürdü. Oda mis gibi kokuyordu. Halime böyle güzel bir kokuyu hiç koklamamıştı. Nur topu peygamberimiz beyaz yünden bir örtüye sarılmıştı. Halime Nur çocuğun yanına yaklaştı. O güne kadar böyle güzel bir çocuk görmemişti. Görür görmez ona karşı sevgi hissetti. Üzerine eğilerek gözlerinden ve gül kokulu pamuk gibi yumuşak ellerinden sevgiyle öptü. Sonra kucağına aldı. Uyumakta olan peygamberimiz de güzel gözlerini açtı. Süt annesinin öpücüğüne tatlı bir gülücükle cevap verdi. Halime bu bakışların ta yüreğine işlediğini hissetti. Bir anda içini şefkat ve merhamet duygusu kaplayıverdi. Hiçbir şey vermeseler bile artık bu çocuğu almadan gidemezdi. Halime'nin biraz önceki üzüntüsü geçmiş, içi sevinçle dolmuştu. O sırada garip bir şey oldu. Göğsünde hafif bir sızı hissetti. Halime'nin göğüsleri sütle doldu. Şimdiye kadar böyle bol sütü olmamıştı. Sağ göğsünü Nur bebeğin ağzına verdi. Gerçekten de yavru hemen emmeye başlamıştı bile. Halime göğsünün sütle dolduğuna inanamazdı. Ama şimdi göğsü süt doluydu. Kucağındaki bu yavru, süte hasret kalan bu memeden doya doya süt emiyordu. Amine Etiye, izin verirseniz çocuğu alıp gideyim. Arkadaşlarımıza yetişmemiz lazım dedi. Amine Halime'den hoşlandı. Hemen Nur çocuğun çamaşırlarını hazırladılar. Amine'ye çocuğundan ayrılmanın üzüntüsü çökmüştü. Amine yavrusunu son bir defa kucaklayıp kokladıktan, gül yanaklarına tatlı birer öpücük kondurduktan sonra Halime'ye teslim ederken yavrum diye inledi.
Halime'nin de gözleri yaşarmıştı. Küçücük yavrusundan ayrılmak hangi anne için kolay olurdu? Bu anneyi teselli etme ihtiyacını duydu. Hanımcığım, sakın gözün arkanda kalmasın. Ona kendi çocuklarımdan daha iyi bakacağımdan emin olabilirsiniz, diye Amine'yi teselli etti. Amine ile Abdülmuttalip, Nur çocuğu son defa öperek Halime'ye verdiler. Halime kapıdan çıkacağı sırada durdu. Amine'ye baktı. O kokudan bana da biraz ver. Hangi kokudan? Bu yavruya sürdüğün kokudan. Yemin ederim ki böyle bir kokuyu Sa'd oğulları kabilesi koklamamıştır. Vereceğin kokuyla Nur yavruyu orada da kokulayayım. Amine gözlerine hücum eden bir iki damla yaşı saklamadı. Üzüntü dolu bir sesle, o benim yavrumun kendi kokusudur. Ona koku sürmeniz gerekmez dedi. Daha sonra aylar boyu göremeyeceği yavrusunu tekrar kokladı. Haydi sizi Allah'a emanet ettim dedi. Şu anda Halime kucağında alemlerin yaratılışına sebep olan, gittiği her yere rahmet ve bereket götüren, Allah'ın kendisine Habibim, sevdiğim dediği bir mübarek varlığı son peygamberi taşıyordu. Peygamberimiz Sütanne ile güneş batmak üzereyken Halime kucağında bir çocukla döndü. Mutlu gözüküyordu. Haris bu mutluluğu yapılan pazarlığın karlı oluşuyla yorumladı. Yüzün gülüyor Halime. Evet gülüyorum çünkü gül yüzlü bir yavruyla döndüm. Haris, gül yüzlü olmak karın doyurmaz ki der gibi baktı. Halime oturdu. Sağ göğsü yine Muhammed'in gül dudaklarını buldu, sol göğsü Abdullah'a verildi. Abdullah doğduğundan beri hasret kaldığı bol bir sütü emmeye başladı. Çok geçmeden çocukların ikisi de uyuyakalmıştı. Haris inanamadığı fakat gözlerinin gördüğü bu durumu hayretle seyrediyordu. Abdullah'ı da bu yavruyu da doyuran bu kadar süt nereden geliyordu? Şimdi sıra kendilerine gelmişti. Her aile gibi onlar da develerini sağıp sütünü içerek karınlarını doyuruyorlardı. Haris bir şeyler bulabilirim ümidiyle bitkin deveye yöneldi. Hayret, devenin memeleri sütle doluydu. Deveden istediklerinden fazla süt sağdı. Doyuncaya kadar devenin sütünü içtiler. Aylardır hasret kaldıkları rahat bir gece geçirdiler. Abdullah ilk defa ağlamadan sızlamadan uyumuştu. Halime uykusunu bölmeden sabaha kadar uyumanın tadını aylardır ilk defa tatmıştı. Sabahleyin deveyi yoklayan Haris yine bol miktarda sütün bulunduğunu görünce artık bunun bir tesadüf olmadığını anladı. Halime, pek mübarek, pek uğurlu bir yavru getirdin yuvamıza, dedi. Kısa süren bir alışverişten sonra Sa'd oğulları kabilesi tekrar yola koyuldu. Yolda Halime ve kocası yola çıkmak için hazırlandılar. Kafileden epeyce geri kalmışlardı, emzirecek bir çocuk bulmaları vakit almıştı. Arkadaşlarına yetişmek istiyorlardı. Ama bindikleri eşek ihtiyar ve zayıftı. Fakat garip bir şey oldu. Yaşlı eşek Halime üzerine binince birden hızlandı. Halime ile kocası şaşırdılar. Öyle hızlı gittiler ki kendilerinden önce yola çıkan kafileye yetiştiler. Hatta geçtiler. Kafiledeki kadınlar da şaşırdılar. Ey Halime, bu senin gelirken bindiğin eşek değil mi? Dediler.
Halime, "Evet, aynı eşek ama onda şaşılacak bir hal var" dedi. Hepsi bu işe şaşıp kalmıştı. Fakat Halime kendi kendine bunda mutlaka bu yetimin bereketi olsa gerek diye düşünüyordu. Böylece kendi köylerine geldiler. Nur çocuk yaylada. Nur çocuk artık Sa'd oğulları yaylasındaydı. Yaylanın temiz havasını alacak, güzel suyunu içecekti. Kuşlarla, kuzularla, deve yavrularıyla, kısacası tabiatla iç içe büyüyecekti. O yıl kıtlık yılıydı ve hayvanlar süt vermiyordu. Fakat Halime'nin evi bolluk içinde idi. Haris, "Halime, bu çocuğun ayağı bize çok uğurlu geldi. Onu aldığımızdan beri hayvanlarımızın sütü, sütümüzün yağı çoğaldı. Evimize bereket geldi. Elimiz genişledi. Ben bu çocukta bir başkalık seziyorum," diyordu. Sa'd oğullarının toprakları çoktandır suya hasretti. Hayvanlar bir tutam ot bulamaz haldeydi. Koyunlar, develer aç gidiyor, yine aç dönüyordu. Hayvanların mideleri boş, memeleri kupkuruydu. Bununla beraber Halimelerin hayvanları hem karınları tok hem bol süt ile dönüyorlardı. Çocuklara varıncaya kadar herkes Muhammed'in gelişinden memnundu. Durumu fark eden bazı köylüler, bizim hayvanları da Halimelerin hayvanlarının otladığı yerde otlatın diyorlardı. Sürünün başında bulunan çobanlar, hep aynı yerde otluyoruz, her gün beraber gidip geliyoruz ama ne olduğunu bilmiyoruz. Onların hayvanları doyuyor, bizimkiler aç dönüyor diyordu. Akıl erdirilemeyen sır, hayvanların yemeden doyması, doymadan süt vermesiydi. Halime bazen bilerek bazen unutarak Abdullah'ın memesini Muhammed'e vermek istemiş fakat her defasında gül dudaklar kapanmış. O sevimli yüz, kardeşimin hakkını alamam, bana kendi mememi ver dercesine sağa sola çevrilmişti. Geldikleri günden itibaren iki yavru da sabahlara kadar mışıl mışıl uyuyorlar, anne, baba ve kardeşler rahatsız edilmiyordu. Kız Halime, ne güzel koku bu. Vallahi bir iş var bu çocukta diyenler oluyordu. Kendisiyle giden ve analı babalı çocuklar alanlar, Abdülmuttalip'in torununu almadıklarına yetimdir diyerek dudak büktüklerine pişman olmuşlardı. Halime onu öz evladından çok sevdi, Şeyma adındaki kızı da peygamberimizi çok sevdi. Onunla kardeş kardeş geçindi. Nur çocuk orada yürüdü, orada konuştu. Konuşması oldukça düzgün ve pürüzsüzdü. Peygamberimiz iki yaşına basınca sütten kesildi. Artık süt çocuklarını geri verme zamanı gelmişti. Bir sabah kardeşi Abdullah, ablası Şeyma ve arkadaşlarıyla vedalaştı. Sa'd oğullarının yurdundan ayrıldı. Halime ve Haris ile birlikte Mekke'ye doğru hareket etti. Annesine, dedesine kavuşacaktı. Ardından ona el sallayan kardeşlerinin gözleri yaşlıydı. Mekke'ye geldiler. Halime yavruyu annesine teslim etti. Hazreti Amine yavrusunu şefkatle bağrına bastı, öpüp kokladı.
Yavrusunun sıhhatli görünüşü ve güzel konuşması Hazreti Amine'nin çok hoşuna gitmişti. Kocası Abdullah aklına geldi. Hayatta olsa oğluyla iftihar ederdi diye düşündü. Halime'ye, "Sana çok teşekkür ederim ey Halime. Gerçekten sözünde durdun. O çok güzel ve hayat dolu bir çocuk olmuş" dedi. Halime, Nur çocuğun rahatça uyuduğu, yatağından daima tertemiz kalktığını, kendilerini asla üzmediğini, kardeşleriyle kavga yapmadığını söyledi. Halime sözlerini şöyle tamamladı: "Biz Muhammed'i öz evladımız bildik, öyle sevdik, öyle bağrımıza bastık. Çünkü o gelince evimize bereket yağdı. Yüzümüz o geldikten sonra güldü. Çocuklarımızın karınları o gelince doydu. Evimizde birbirimizle daha çok anlaşır olduk. Huzur bulduk, rahata erdik." Hazreti Amine çok sevinçliydi. Halime ise Nur çocuktan ayrılacağı için üzüntülüydü.